Arzum'la nefis yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte düdüklü tencerede etli nohut yemeği yapacağız. Kuşbaşı doğranmış eti tencereye alıp renk değiştirene kadar kavuralım. 1 adet yemeklik doğradığımız soğanı ekleyip pembeleşinceye kadar kavuralım. 2 yemek kaşığı zeytinyağını ekleyip karıştıralım. 2 yemek kaşığı salçayı da ekleyip karıştırmaya devam edelim. 1 tatlı kaşığı tuz ve 4 su bardağı nohutu ekleyip karıştıralım. Ben dondurucudan çıkardığım nohutları kullandım. Üzerini geçecek kadar suyunu ilave edelim. Karıştırıp düdüklü tencerenin kapağını kapatalım ve pişmeye bırakalım. Düdüklü tencere ötmeye başladıktan sonra yarım saat pişirdim. Nohuta göre pişme süresi farklılık gösterebilir. Etli nohut yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Beğen butonuna basmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni videolardan anında haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz.